Eli de öpeceksin canım.
Kusura bakma, bayramdan bayrama anca.
Olsun, bu da bir şeydir. Nihayet bir tesisatçı çağıracağız.
Ha, o işi Kubat'a söyledim, hallediyor, merak etmeyin.
Ha, yandık o zaman, yine bekleyeceğiz.
Yok yok, Kubat halledecek, söz verdi. Hah, geldi.
Ben açarım.
Otur kızım, ben bakarım. Bir göreyim bakayım tesisatçı nasıl bir tipmiş. Tipine bakayım.
Kükre aslanım hayır, hayır yok.
Allah vere de adam gibi tesisatçı olsun eşi.
Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok.
Dayı buyur.
Günaydın efendim. Asalet Hanım evdeler mi acaba?
Evet evdeler. Bakın şu baş köşede oturan bıyıklı kadın. Hayırdır, tesisatçı mısın?
Hayır efendim, bendeniz Fahri Karkasoğlu. Buyurun, müteahhitim.
Müteahhit mi?
Yine mi sen?
Asalet Hanımcığım, celallenmeden önce bir teklifimi değerlendirmenizi istiyorum.
Ne teklifiymiş dayı bu?
Bu evi bana verin, size yedi tane daire vereyim teklifi beyefendi.
Ha?
Ay yok artık.
Sekiz olsun.
Ha? Baba gel terlikleri giysene, al al gel rahatına bak.
Teyzen düşsün başına ne var be?
Teyze. Ne yapıyorsun öyle be?
Gerizekalının yüzünü çıkarmaya çalışıyorum.
Neyse sen şimdi onu bunu bırak da aşağı gelsen iyi olacak.
Niye lan? Ne var aşağıda?
Zengin olduk galiba.
Ne diyorsun lan? Esra mı diyorsun? Bir dakika. Nerede paralar? Ay!
Gördüğünüz gibi bu proje çok büyük bir alanı kaplıyor. On katlı yirmi daireden oluşuyor.
Bütün mahalleyi alacak mısınız yani?
Aldım bile efendim. Bir tek siz kaldınız.
Ha, onun için böyle bol keseden dağıtıyorsunuz.
Mecburum efendim. Eğer sizin evi almazsam bu proje iptal olur.
Yapma ya. Ya abi o zaman şunu on daire yapalım be.
Kabul. Ne diyorsunuz Asalet Hanımcığım?
Aa anne. Kabul etmezsen yemin ediyorum küserim. Bir daha da konuşmam.
Ne bileyim çocuğum yani böyle pat diye karar verilmez ki.
Anneciğim bunun patikütü mü kalmış? Evimize daha Trump gelmiş. Lütfen on daire diyor. Kabul et lütfen.
On bir.
Anneanne kabul et. Hadi bence de hadi. Anneannem lütfen lütfen.
On iki.
Yok ebeninki artık ya. Ebem yeşil alanı çok sever.
On beş.
Anne. Kabul etmezsen her yerini kremlerim yemin ederim.
Yani ne bileyim çocuğum, düşünüyorum yani. Baban ne der?
Yirmi.
Allah! Aslan! Aslan! Enişte! Ay babacığım! Enişte! Baba!
Çılgın proje. Çılgın proje. Yirmi beş.
Allah! Anne! Baba kalk! Anne olur! Anne ne olur!
Kabul ediyorum.
Annelerin gülü. En güzel dul kadın. Senin o gözlerini yer damadın. Kayınvalidelerin hası, patroniçelerin güzelliği, şen dulum benim. Çıkar ayağını öpeceğim. Çıkar, çıkar.